Durun lan seni. Doğruyu söyleyeceksin lan.
Ayrıl bakayım, ayrıl. Sakin ol. Geç şöyle, geç şöyle, geç. Ne oluyor yine? Neyi paylaşamıyorsunuz?
Anlamadım ki ben de. Odaya girdim diye bir anda köpürdü. Ama meğer derdi başkaymış. Derdi başkaymış. Bunu üstünde yakaladım diye öldürüyordu beni az daha. Ama başardım almayı baba.
Yalan yalan söylüyor.
Öyle mi? Aldıktan sonra benim üstüme atacağını söylemen de mi yalan ha? Beni hırsızlıkla suçlamadın mı lan?
Yalan yalan söylüyor. Ben değil, o çalıyordu ya.
Ya baba, bak bu çocuk buradan gidecek. Tamam mı? Bu çocuk bana kafayı taktı, ya o ya ben.
Tamam, tamam. Yeter. Ne bu? Bu kaçıncı? Her sorununuzu böyle kavgayla mı çözeceksiniz?
Bakın ben içeri...
Sözümü kesme. Şuraya bak, şu hale bak. Her yeri dağıtmışsınız. Kendi halinize bir bakın. Ayrıca burası onun da evi. Sen benim oğlumu niye kendi evinde yabancı gibi takip ediyorsun?
Çünkü hırsızlık yaparken yakaladım onu ve onu almaması gerektiğini söyledim ama beni dinlemedi.
Lan kes pis iftiracı! Ya babamın çalışma odasını merak etmiş olamaz mıyım ben? Tabii çakal. Seni hırsızlık yaparken yakaladım, ondan böyle köpürdün değil mi? Baba, baba izin ver. Şunun haddini bildireyim bak, izin ver baba.
Gel lan hadi gel.
Şunun haddini bildireyim.
Yeter, yeter! Çok ileri gidiyorsun, yeter!
Asıl sana yeter be. Sana yeter. Oğlunun ne olduğunu göremeyecek kadar körsün. Çünkü dik başlısın.
Emre! Yeter tamam. Ağzından bir daha böyle kötü bir cümle çıkmayacak, tamam mı?
Dur anne dur. Bir çift lafım var. Bana bak Muzaffer Bey. Sen Mert'e üvey annelik yapmasın diye çocuklu bir kadın istemiyordun değil mi? Ha? Şimdi senin yaptığın ne peki? Ha? Bana üvey evlat muamelesi yapıyorsun. Bana değil ona inanıyorsun.
Emre! Yeter dedim, yeter. Ağzından bir daha kötü bir cümle çıkmayacak dedim oğlum. Bak o senin.
Bağırma artık, sakin ol. Sakin ol.
Tamam. Sen beni hiç baban olarak gördün mü? Sözümü dinledin mi? Sana kaç kere anneni kaçıranın Kemal namussuz olduğunu söyledim. Ama sen bana inanmak yerine onun peşine takıldın ve evi terk ettin.
Ya Kemal Bey'le ne alakası var şimdi bunun? Adam öldü gitti. Hala neyin kavgası bu?
Evet, öldü ve bu annene olan saplantısı yüzünden oldu.
Nasıl? Ne diyor anne?
Annen itiraf etti. Hastaneden kaçırdığı yetmezmiş gibi dün de evin önünden anneni kaçıran Kemal. Kaza yaptığında da annen yanındaymış.
Hayır, hayır. <laughs> Doğru olamaz bu. <laughs> Doğru olamaz ki. Anne?
Evet oğlum. Doğru.
Ya sen bana güvenmezken benden nasıl güven beklersin? Hayır. Ben sana üvey evlat muamelesi yapmadım ama sen bana üvey baba muamelesi yaptın. Dik başlı olan da sensin. Öfken dinmek bilmiyor, şimdi de oğluma taktın.
Ne? Yeter be. Oğlum da oğlum, oğlum da oğlum. Al oğlunu başına çal. Ama ileride başını yakacak haberin olsun. Gerçi sana müstehak.
Muzaffer sen ne yaptın?
Bundan sonra ben yokum. Ne ölüme ne de dirime.
Emre, Emre oğlum dur. Emre! Emre bir dakika. Emre! Emre! Oğlum dur! Emre dur! Emre dur dedim oğlum. Oğlum dur. Oğlum dur. Gitme.
Rahat bırak beni anne.
Oğlum.
Rahat bırak beni, bitti. Anladın mı? Bitti. Bu adam benim için bitti. Ben bir daha bu evin önünden bile geçmem.
Oğlum yapma.
Anladın mı? Unut artık anne, unut.
Oğlum dur, oğlum dur. Dur Emre dur. Geç kaldım. Geç kaldım, geç kaldım. Benim yüzümden.
Söyleyemedim. Benim yüzümden baba oğul birbirine düşman oldu. Muzaffer sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Sen benim yüzümden, sen benim yüzümden kendi öz oğluna vurdun ya. Diyemedim. Diyemedim, o senin baban diyemedim. Emre senin oğlun diyemedim. Diyemedim. Diyemedim.